İyiyiz usta. Bir şeyler var mı?
Var Memati. Size Hüsnü'yle bir şeyler gönderdim.
Ne gönderdin usta?
Yiyecek mi yiyecek işte Memati.
Usta yemekleri iyi de o iş ne olacak?
Memati yemeği ye iyi olacak.
Usta sen de sabah sabah yemeğe ne taktın?
Memati, yani şimdi telefonda mı konuşalım her şeyi?
Her şeyi söyleme de usta. Sen bir tüyo versen ben anlarım.
Belli Memati, belli, anlarsın.
Usta sen bir yere mi gidiyorsun? Sesin gergin geliyor.
Başbakanla görüşmeye gidiyorum Memati.
Tamam usta. Tüyo bu işte. Ben anladım.
Memati bir şey anladığın yok. Ya hepiniz yemeğinizi yiyin Memati.
Sütümü de içeyim mi usta?
Zıkkım iç Memati.